Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition sıfır nokta on iki nokta bir çekeceğim. Play diyoruz. Ben hazırladım video. İşte bölüm video diye kaydettim. Bu Özgür de benim abim. Ben kendi bölümüme gireceğim. Survivor. Az oynadım, bir şeyler topladım, köy evi buldum. İşte öyle. Göstereyim. Bu arada bir şey kazınca bir şey veriyor, puan. Bunları al, topladım işte. Fırında iki kömür, karavite şeyi. Evet, şimdilik öyle araştıralım. Size tarlayı göstereyim. Şurada tarla. Köylü çıktı. Bir ton köylü. Bu şu şeyi de ben koydum. Yoksa geçemiyordu. Köylüyü öldürsem diyeceğim. Olmuyor. Yani oluyor da öldürmek istemiyor. Buradan çıkıyoruz. Bu arada şu sağdaki tek tuş e, zıplıyor. Şu öne iki kere basınca hızlı koşuyor. Burada tarla. Evet, böyle. Evet, yağmur da yağıyor. Biraz oynadım demiştim. Hani o kadar da oynamadım. Çok sevmiyorum bu oyunu. Siz seversiniz. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Ee, şimdilik yanımızda hiçbir şey yok. Yatağımızı alalım. Nereye yatak yapalım? Yok, buraya değil. Ben şuraya tercih ederim. Böyle yatıyorsunuz. Ama yatmaz çünkü sabah işte. O yüzden Bu arada bunda adam değiştirebilirsiniz. Şu üç noktaya tıklıyorsunuz. İşte ona değil. Options diyorsunuz. Şuradan işte oyuna girmeden önce oluyor. Ben adamımı yaptım. Koyun kırpma şey yaptım. Ee, demirden şey yapayım ya. Ee, balta. Çünkü ağaç kesebilirim. Ağaç. Ben açık renk ağaç tercih ederim. Çünkü daha iyi onlar. Mesela bu şu an açık renk şey yok. Şu evet şu. Sandığımıza koyalım. Çubuğumuzu da. Şimdi demirden ne yapalım yine? Kova. Kova olsun. Sandığımıza koyalım. Bayağı bir hepsini alalım. Çubuğumuzu da. Ee, şimdi de kazma yapalım. Bir tane. Onu da sandığımıza koyalım. Bu arada abim girdi bölüme. O bizi bulamaz çünkü gece oldu. Selamun aleyküm yazdı. Ben yatalım. Ama abim burada olduğu için olmuyor. Herhalde çıktı. Yatağa tıklayalım. Çıkmadı. Yaptım şu an. Çıkmadı. Neyse. Şimdi kovamızı yaptık. Kendimize kalkan yapalım mı? Yapalım. Giyelim. Şuradan. Adamın bu.
Şu az tahta alalım. Çubuk yapalım. Tabela yok. Tabelaya gerek yok. Az koyalım. Tahta bol. Evet. Yani böyle bir oyun bu da. Çıkalım dışarı. Ya da tabela asalım ya. Evimizi öğrenelim. Bu arada benim gibi şey video yazarsanız bölümünüze bir sürü köylü evi çıkar. O yüzden hani çıktı herhalde. Biz bir yatalım. Hı. Abim çıktı, biz de yatıyor, uyuyoruz. Sabah oldu. Şimdi çubuk alalım. Tahta. Hı. Üç tane. Bir tane asacağız. Şuna. Ağaç kesmeye gideriz. Ya da bir şey yaparız işte. Ne olsun? Çatıda kaldı lan. Hı, aldık. Şuraya koyalım. Onur adım. Adım Onur. Ben bunu koydum. Onur. Bu da bir dakika. Kılıç alalım da. Kılıç yapalım. Şey. Demirden.
Bir tane kılıç. <clears throat> Sade kılıç kalsın yanımızda. Kapatalım. Şu an hızlı koşuyorum. Kılıç elimde. Gel bakalım. Seni öldürelim. İki vuruşta ölüyor. Bundan gerçi şey çıkmaz yemek. Bir yün çıkar. Ee, başka hayvan. Uuu. Bir sürü. Keşke bunları kırsaydık. Zaten iki vuruşta öldü bir hayvan. Neyse. Bir yatak daha yaparız. Bunlardan. Uuu, pembe. Pembe ilk defa gördüm şu an. Tavuk bir vuruşta ölüyor. Ee, fırında pişirdim. Pişiririm. Siyah koyunu alalım. Öldürelim. Koyunla inek aynı ölüyor herhalde. İki vuruşluk iş bitiyor. Elmas da öyle bir şey değil. Bir vuruşta geberiyor. Benim arkadaşım kılıca mühür bastığında bizi bir defada öldürüyor. Yani ben de bastım. Bir vuruşta ölüyor. Biz bir kere daha video çekmiştik. Onda da küçük zombi vardı. Kıyafetleri hep mühürlüydü. Mühür basmışlar. Lan koyuna bak. O bizi öldürüp durdu. Ve takip ed- ediyordu durmadan. Bir vuruşluk mu lan bu?
Yine bir türlü inek kaçıyor. Ama yakalarız, hiç sıkıntı yok. Şuralarda da ben şu köylü evine de geldim. Bu havuzdan sonra bizim köylü evimize geliyor zaten. Şu tavukları ana koyun. Bundan bir şey çıkmaz zaten. Yavru ya. Şu tavuktan çok çıkar. Tavuğa bak, kaçtı. Tavuğun işi bir vurmalık iş değil zaten. Bir vurmada ölüyor. İş iş değil yani. Yavru tavuğu da görüyorsunuz. Aa, nasıl? Kıkını bile çıkartmadı. Domuz yemeği yemeyin. Günah. Yani ben Minecraft'ta bile yemiyorum. Bazen artık öyle. Lan lan ne oldu? Kaçma lan. Yavru lan ne olur ki? Yavru bir şey yapamaz zaten. Bir vuruşluk iş ve tamam. Bu kadar yeter. Evimize dönelim. Şurada pişirelim bunları. İki tane mi fırın yapsam diyorum. Sizce iki tane fırın yapayım değil mi? Hani daha hızlı olur. Kömürüm de bol. Zaten mağaralarda ilk bulunan şey kömür. Yani kömür basit bulunur. Mağaralarda şarj on beş kaldı. Onu gösterdi. Burada da videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.